Herkese merhaba. Evdeki o canım filtre kahve makinesinden nasıl olur da en iyi kahveyi alırız, onu nasıl yıllarca yepyeni tutarız, işte bu kısa sunumda bütün bu sırları bir bir ortaya dökeceğiz. Hadi gelin şu işin püf noktalarına hep birlikte bakalım. Şöyle bir düşünün, o kadar para verip en sevdiğiniz kahve çekirdeklerini alıyorsunuz ama makineden çıkan kahve bir türlü o kafelerdeki gibi olmuyor. Hep bir yavanlık, bir eksiklik var, değil mi? İşte bu sorunun cevabı aslında sandığınızdan çok daha basit. Çünkü inanın bana, her şey o başlat düğmesine basmadan çok daha önce başlıyor. O mükemmel fincana giden yolda atacağımız ilk ve belki de en önemli adımlar işte şimdi geliyor. Şimdi, çoğu makine kendi metal ya da plastik filtresiyle gelir. Yıka yıka kullan, pratik gibi duruyor. Ama bir sorun var. Bu filtreler zamanla kahvenin yağını ve kokusunu üstünde tutuyor. Yani eski kahvenin hayaleti yeni kahvenize bulaşıyor. Peki tavsiyem ne? Her seferinde tertemiz bir başlangıç için tek kullanımlık kağıt filtreler. Evet, ufak bir maliyeti var ama kahvenizin o berrak, tortusuz tadı için kesinlikle değer. Ve işte lezzeti baştan aşağı değiştiren o dev faktör: tazelik. Hazır çekilmiş kahveler pratik olabilir, kabul, ama unutmayın, kahve öğütüldüğü saniyeden itibaren o muhteşem aromasını kaybetmeye başlıyor. Eğer o aradığınız zengin, canlı tadı yakalamak istiyorsanız yapacağınız en iyi şey çekirdekleri demlemeden hemen önce kendiniz öğütmek. Aradaki fark, inanın bana, geceyle gündüz gibi. Tamam, öğüteceğiz de ne kadar ince ya da ne kadar kalın? İşte filtre kahve makinaları için sihirli kelime orta kalınlık. Yani ne espresso gibi pudra kıvamında ne de French press için olan o kaya tuzu gibi iri taneli. Tam ortası. Böylece su kahvenin içinden ne çok hızlı akıp gider ne de çok yavaş kalır, aromasını tam kıvamında alır. Hadi bunu biraz daha somutlaştıralım. Diyelim öğütücünüzde 1'den 15'e kadar bir ayar skalası var. Eğer kağıt filtre kullanıyorsanız 7-8 gibi ayarlar harika sonuç verir. Ama metal filtre kullanıyorsanız onun delikleri daha geniş olduğu için 11-12 gibi biraz daha kalın bir ayar yapmanız gerekir. Bakın, bu küçücük bir ayar ama kahvenizin tadında dağlar kadar fark yaratır. Evet, filtre tamam, öğütme derecesi tamam. Şimdi geldik kahve demleme sanatının belki de en meşhur sırrına, kahve ve su arasındaki o kutsal dengeye, yani altın orana. Uzmanların genel olarak tavsiye ettiği başlangıç oranı işte bu. Her bir gram kahve için tam 16 mililitre su. Bu oran size ne çok sulu ne de çok sert, tam gövdeli, aromatik ve dengeli bir kahve vermek için harika bir referans noktasıdır. Buradan başlayıp kendi zevkinize göre ayarlamalar yapabilirsiniz. Gelin bunu gerçek bir örnekle görelim. Diyelim ki şöyle güzel 2 kupa kahve yapacaksınız, yani yaklaşık 700 mililitre su kullanacaksınız. Eğer kahveniz şöyle beni bir kendime getirsin diyorsanız, yani güçlü olsun istiyorsanız 1'e 16 oranıyla 44 gram kahve kullanın. Yok, standart bildiğimiz güzel bir içim olsun derseniz 1'e 20 oranıyla 35 gram idealdir.
Daha yumuşak, hafif bir lezzet peşindeyseniz de 1'e 25 oranıyla 28 gram kahve işinizi görecektir. Gördünüz mü? Bütün kontrol sizin elinizde. Ve şimdi evinde hassas mutfak tartısı olmayanlar için hayat kurtaran o efsane bilgi geliyor. Hiç dert etmeyin, kaynağımızın da dediği gibi bildiğimiz standart bir çorba kaşığı, silme değil de şöyle dolu dolu yaklaşık 8 gram kahve alıyor. Yani az önceki örnekteki 35 gramlık standart oran için ne yapacaksınız? Kabaca 4 dolu bir de yarım çorba kaşığı kahve koydunuz mu tamamdır bu iş. İşte bu kadar basit. Mükemmel kahveyi demlemeyi öğrendik. Peki ya sonrası? O güzelim makinenizin ömrünü uzatmak ve her seferinde aynı harika lezzeti alabilmek için şimdi de temizlik sırlarına dalıyoruz. Bunlar çok basit ama inanılmaz etkili alışkanlıklar. Her demlemeden sonra sürahiyle ve filtre sepetini bir sudan geçirin ve işte çok kritik bir nokta, sakın ama sakın boş cam sürahiyi o sıcak ısıtma plakasının üzerine geri koymayın. Bunu yaparsanız sürahinin dibinde zamanla yanık, kahverengi bir tabaka oluşur. Temizlik için en iyisi makinenin biraz ılımasını beklemek. Eğer makinenizin sürahisi metal bir termossa içindeki o sinir bozucu sarı kahve lekelerini çok iyi bilirsiniz. Fırçalarsınız, ovalarsınız ama bir türlü ilk günkü gibi olmaz, değil mi? Ama merak etmeyin, onun da çok basit bir sırrı var. İşte o sihirli formül. Gece yatmadan termosun içine 1-2 çay kaşığı çamaşır suyu koyun, üzerinde suyla doldurun ve sabaha kadar bırakın. Ertesi gün bir fırça ve normal bulaşık deterjanıyla şöyle bir geçtiğinizde o lekelerden eser kalmadığını ve termosun içinin gıcır gıcır olduğunu göreceksiniz. Ama dikkat! En kritik adım durulama. Çamaşır suyu kokusu ve kalıntısı kalmaması için çok ama çok iyi durulamanız lazım. Hatta işi garantiye almak için kahve yapmadan önce makineyi bir kere sadece temiz suyla boş çalıştırın, bütün sistem temizlersin. Ve şimdi geldik bütün kahve makinelerinin o sessiz katiline. Biz görmesek de makinenin içinde çalışan, performansını yavaş yavaş bitiren o sinsi düşmana. Kirece. Kireç, suyun geçtiği o incecik boruları ve ısıtıcıyı tıkayarak hem kahvenin daha yavaş demlenmesine hem de tadının bozulmasına neden olur. Peki ne yapmak lazım? Kural basit. Eğer makinenizi her gün kullanıyorsanız senede 2 kere, eğer haftada 1-2 kez kullanıyorsanız senede bir kere kireç temizliği yapmanız makinenizin sağlığı için yeterli olacaktır. Sakın gözünüz korkmasın, bu işlem aslında çocuk oyuncağı. Mümkünse makinenizin kendi markasının kireç çözücüsünü, yoksa da herhangi bir kahve makinesi kireç çözücüsünü alın. Ürünün üzerindeki talimatları harfiyen uygulayın. İşlem bittikten sonra da sistemde hiç kimyasal kalmadığından emin olmak için makinanızı 2 hatta 3 kez sadece temiz suyla boş çalıştırıp durulayın. İşte hepsi bu kadar.
Yazar Louisa May Alcott ne güzel söylemiş. Bazen övgü dolu sözlerden bile daha çok ihtiyaç duyduğumuz tek şey iyi demlenmiş, sıcacık bir fincan kahvedir. Ve artık o mükemmel fincanı hazırlamak için gereken bütün sırlara sahipsiniz.
Bütün bu tüyolardan sonra şimdi asıl soru şu. Bir sonraki fincan kahvenizi bu sırlardan sadece birini bile kullanarak daha bilinçli, daha özenli ve sonuç olarak çok daha lezzetli bir şekilde demlemeye hazır mısınız? Şimdiden afiyet olsun.